Şimdi hanımlar beyler Rusça. Google Translate Chicken Translate yapmadı inşallah. <laughs> Ha, bu hanımlar beyin değil mi? Yok hocam, bu Rusça değil yani. Bakayım.
Леди и джентльмены.
Ya yok, <laughs> yani böyle bir şey değildir. Boş ver, biz şey yapmayalım. Hanımlar beyler, Yemek nokta com stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye Rusya'dan, şahane tadı, of olay molay, priyanik. Priyaniki. Her neyse, bayatlamayan muhteşem bir kurabiye yapacağız. Geleneksel bir kurabiye, içerisinde enteresan bir yapım tekniği barındırıyor. Bu yapım tekniğiyle beraber neden onları yapacağımızı, neden üstünü yumurta kaplayacağımızı, ne yumurta dedi gene az sonra anlatacağım. Süt kaynatacağız. Şuradan tava alıp geliyorum. Sütü ısıtıyoruz. Adeta bir muhallebiyle başlıyoruz gene. Muhallebiden kurabiye yapmışlar. Ama çok güzel kurabiye. Efsane. Bayatlamıyor bir kere. Daha ne söyleyeyim yani. Koy kavanoza, dursun bir ay. Hop, un alalım. Şeker alalım. Yine başladık gezmeye. Bir gün bunları bir devireceğim. Olan olacak. Klasik su bardağı, bir su bardağı süt koyduk. Unumuzu da şöyle bir su bardağı dolduralım. Bir su bardağından şimdilik biraz eksik yapacağız. Sonrasında kıvamını tekrar ayarlayabiliriz. Epey un koyacağız. Şekeri de tüm kurabiye yetecek kadar yaklaşık şöyle dolu dolu bir su bardağı yapalım. Şöyle bir kaşık da üzerine ekleyelim. Tam alamadık üstünü. Şöyle bir su bardağı artı bir kaşık gibi düşünebilirsiniz. Hafiften karıştırıyoruz. İyice birbirlerine girsinler. Hemen sütümüze bakalım o arada. Sütü tam böyle kaynama noktasına getireceğiz. Hafiften kabarmayı gördük mü altını kapatacağız. Bütün işlem bu kadar. Ondan sonraki işlemleri lütfen takip edin. Hafif karışık ama ortaya çıkan sonuç muazzam. Haydi kayna. Neydi Rusça lütfen? Pajalusta. Sen daha iyi bilirsin hocam. Privetmiş.
Пожалуйста.
Kaynamayı gördük. Şimdi yavaş yavaş sütü ekliyoruz içerisine. Şimdi bunu yaptığımız zaman içeride birincisi şeker erimiş oluyor. İkincisi buradaki pişmiş undan kaynaklı olarak sürekli içeride bir nemlilik oluşacak. Bu nemlilik de işte bayatlamayı engelleyecek. Temel karışımımız hazır. Şimdi bunun içerisine önce baharatları, kakaosunu, her şeyi ekleyeceğiz. Birkaç böyle karanfil atalım. Kakuleyi de şöyle kıralım elinizde. İçerisindeki tohumlarını içeri dökeceğiz. Bakın böyle siyah tohumları var. Elime dökeyim önce bir tane göstereyim size. Şunlar asıl kokunun sahibi bunlar. Şimdi bunları döveceğiz. Hatta şöyle yapalım. Güzel bir karışım yapalım burada. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar zencefil. Tarçın. Muskat için bir rende alalım. Hop. Uf, çok güzel kokmaya başladı bile. Bayılıyorum böyle şeylere ya. Baharat. Tatlıda baharat. Yemekte baharat.
Evet, muskat biraz da buraya. Evet, muskat tamam. Karıştıralım. Of, işte baharat karışımı dediğim budur. Kokla. Kokladık mı? Kokusu geldi mi? İçerisine eleyelim. Yaklaşık şöyle bir tatlı kaşığı kadar bizim karışımdan içerisine eledik. Kakaomuzu alalım. Kakaoyu bol koyuyoruz. Şöyle tepeleme bir, tepeleme iki, tepeleme üç. Tam tepeleme değil henüz. Evet, şimdi güzelce bunu da yedirelim içerisine. Hala temeldeyiz. Bakın böyle bir sıvı karışım gibi düşünün. Normalde kurabiyelerde olan sıvı karışım gibi. Bir parça sıvı yağ ekleyeceğim içerisine. Küçük çay bardaklarıyla yaklaşık yarım çay bardağı. Bu en minik kahve tipi. Evet, karışımımız epey ılık. Şimdi içerisine bir tane yumurta sarısı da ekleyeceğim. Yumurtanın beyazı az sonra üstüne. Beyazını ayırıyoruz. Sarısı doğru içeriye. Evet, çırpma teliyle işimiz bitti. Bir tane tahta kaşık alalım. Yumurtanın beyazını ayıralım az sonra için. Yanımıza un alalım. Aslına bakarsanız şimdi burada biraz aldığı kadar un işin içerisine giriyor ama ben size tabii ki ölçü vermek adına her seferinde bir doldurup deneyeceğim. Önce bir, bir şöyle su bardağı koyalım. Şu anda brownie'den halledeceğim. Bir su bardağı daha ekleyelim. Evet, şu anda ufaktan toparlanmayı görmeye başladık. İki malzememiz daha var. Aslında üç. Birincisi kabartma tozu. İkincisi birazcık karbonatımız var ve karbonatı da limonla aktive ediyoruz. Şöyle bir yemek kaşığından biraz fazla. Hemen içerisine ekledik. Hiç fena durmuyor. Şu anda bir kıvamına bakalım. Şöyle bir biraz böyle sünen bir kıvam var. Yuvarladığımız zaman biraz pürüzsüz olması lazım. Bir tık daha. Yaklaşık şöyle iki yemek kaşığı falan daha ekleyelim. Aslında dolu dolu iki su bardağı gibi koydum. Az önceki tam bir dolulukta değildi. Çok da sert bir hamur değil bu. Ama elle yoğurursanız elinize direkt yapışır. Bakın şu anda birazcık daha kıvamı güzel. Evet, şu anda şöyle tabandan kalkan, hafiften toparlanmış bir hamurumuz var. Şimdi ortalığı biraz toparlayayım. Nasıl açtığımı göstereceğim. Şimdi fırınımızı açalım. iki yüz derecede fanlı olarak fırını çalıştırdık. O kadar hamurdan aşağı yukarı iki tepsiye yakın kurabiye çıkacak. Öyle az buz değil. Bir tane kesici bulalım kendimize. Şu boy güzel. Bir de merdane.
Bu arada kesiciniz yoksa tabii bardak kullanabilirsiniz. Bakalım hangi bardağa uyuyor. Evet, şu bu biraz büyük gibi. Su bardağı büyük gelir. Gerçi su bardağı da olur ama şöyle geniş ağızlı çay bardakları vardır ya. Onlar da tam tutuyor gibi neredeyse. Bu arada ölçüsünün şeyi yok. Yani siz normal bu tarz ufak bardaklarla da kesebilirsiniz. Bir tık küçüğü olur. Hiç problem değil. Yani rahat kesebileceğiniz bir şey olsun. Eğer ki böyle kesiciniz yoksa. Şimdi tezgahımızı hafif unlayalım. Çok fazla değil. Hamurun hepsi çok gelebilir. Bakın ele hala yapışıyor. O yüzden nazik nazik davranıyoruz. Çok böyle yoğurmaya falan kalkmayın. Böyle hafifçe bastırıyorum ben. Birleşsinler diye. Bakın tezgaha da yapışabiliyor. Çünkü neden? En başına yaptığınız o şey hala belli bir miktarda nemlilik veriyor karışım. Çok unlarsak da bu sefer çok kuru olur. Bu aşamada hafif özen istiyor. Şimdi merdane ile bakın o kadar kolay açılıyor ki yaklaşık yarım santim. Çok kalın bırakmayın çünkü epey bir karbonat var. Kabartma tozu var. Biraz kabaracak. Bu kalınlık bayağı güzel. Şimdi keselim. Eğer kesilen şeye de yapışıyorsa yapacağınız tek şey var. Hemen hafifçe unluyorsunuz. Tekrar bastırıyorsunuz. Şöyle bunu şimdi tekrar kullanacağız. Yaptığınız kurabiyeleri hafiften şöyle elinizde çok fazla tabii sıkmadan, yine parçalamadan fazla ununu atın ve yerleştirin. Biraz kabaracakları için çok dip dibe de koymayın. Yayılmayacaklardır ama yukarı giderken birbirlerine değebilirler. Evet, şimdi devam. Burada kaç tane var? Sayalım bakalım. Burada yirmi var. Şu anda yirmi sekize doğru gidiyoruz. Aşağı yukarı demek ki otuz tane falan çıkıyor bu tariften ama epey büyükler yani. Kişi başı bir tane yeter. Ve sonuncuyu da çıkardık artık. Bunu da şurada pişirelim. Ve otuz iki tane tam net kurabiyemiz var. Bir tane de içi boş. Aşırı unlu olanları şöyle hafiften silkeleyin. Çok fazla yapmanıza gerek yok. Neden yapıyorsun bunu şefim diye soracak olursanız. Birincisi, fırın bir kurabiye hamuruna göre ekstra sıcaklıkta iki yüz derecede ve sadece on dakika pişecekler. Kurabiyeler biraz büyürse on iki dakika, biraz küçülürse sekiz dakika. Bunların ayarı sizde. Sonra vay efendim benim kurabiyem yandı falan, ben anlamam. Tamam tamam yazabilirsiniz aşağıda, cevaplarım sonra gene. Hoppa. Bak saate. on yedi on. yirmide dışarıdayız. yirmi. Sözümüzde durduk. Tam on dakikada çıkarttık. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. O arada diğer tepsiyi de pişireceğim. Evet. İkinci tepsi de tamam. Fırını hemen kapattık. Şöyle kapağına aralık bırakıyoruz. Çünkü onun birazdan sıcağına ihtiyacımız var. Güzel bir dış kaplaması var bunun. Aslına bakarsanız bu dış kaplama çok önemli. Neden? O bayatlama efektine bir de o katkı sağlıyor. Dışını pudra şekeri koruyucu, yumurta beyazı koruyucu, limon suyu koruyucu. Bunlarla kaplayacağız. Ondan sonra hava almayan istediğiniz bir yere koyun. Takılsın dursun orada.
beş sene dayanacak hal yok yani, bir ay falan dayanır. Hadi bilemedin iki. Hadi bilemedin üç ay dayansın. Ama dört şaibeli. Bir su bardağı pudra şekeri, bir tane yumurtanın beyazını koyduk. Çırpmaya gerek yok, karıştırıyoruz sadece. Ha ben illa yumurta koymam, sen ne yaptın şefim diyorsanız birazcık suyla da yapabilirsiniz. Birkaç damla limon suyu, hem hafif böyle ekşilik de verecek. Şöyle şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Bunların güzelce soğuması lazım, yoksa üzerine asla yapışmaz. Soğuduktan sonra da nasıl bulayacağımızı göstereceğim. Ve kalkıyoruz. Woohoo! Akıyor. Kaplama hazır. Kurabiyelerimiz epey soğudular. Oda sıcaklığına geldiler. Nasıl kaplayacağız? Fırçayla kaplayabilirsiniz. Elinizle kaplayabilirsiniz ama yapış yapış olur. Birazcık dağınık olur, o yüzden eldiven. Avucunuza bir parça alıyorsunuz. Bakın ne kadar yapışkan olduğunu görebilirsiniz. Hemen ilk kurabiyemizi alalım. Güzelce her yerini bulayın. Gördüğünüz gibi çok güzel. Buladık ve şimdi hepsi için aynı şeyi yapacağız. Cerrah titizliğinde bu işi hallettik. Çok keyifli bu arada bu işlem. Şu anda bu böyle yüzüme bir sıçrarsa var ya, inanılmaz kötü olur. Şimdi fırınımız soğudu. Bunları fırına yerleştireceğiz tekrar. Eğer ki fırına yerleştirmezseniz bunun tamamen kuruması aşağı yukarı bir gün sürüyor. Ha, bu kurabiye zaten bir gün sonra daha lezzetli oluyor. Bilginiz olsun. Tabii ki benim o kadar vaktim yok. Yarın size yeni tarifler çekeceğim. O yüzden bunlar bir yarım saat burada dinlensinler. Sonra ben hızlıca tadına bakacağım. Bir kontrol edelim bakalım. Evet, artık ele yapışmıyor. Tamamdır bunlar ya, artık tadına bakabiliriz. Gördüğünüz gibi aslında tabii ki fırına ihtiyacınız yok. Bunu bu şekilde oda sıcaklığına bırakıp bir gece falan dinlenirse o yumurta beyazı tamamen sertleşecek. İçerisindeki o tüm sıvıyı kaybedecek. Çıtır çıtır bir yüzeyi oluyor. Şunu gözüme kestirdim şurada. Dışı gayet güzel. Ben bunu yerim. Dokusu çok güzel ya, bak böyle pamuk gibi. Bak görüyor musun? Kurabiye ama içi hala nemli. Çok güzel pişmiş. Hmm. O bütün baharatlar o kadar mı yakışır ya? Çok hafif bir kakule, bol tarçın, muskat çok dengeli. Zencefil kesinlikle geliyor. Kakao da çok yakışmış. Bu arada kakaosuz da yapabilirsiniz. Bu tarifi sadece vanilya falan da koyabilirsiniz ama bence kakaolu hali çok çok güzel. Üzerindeki bu kaplama hem görsel bir güzellik katıyor ama aynı zamanda lezzete de çok güzel bir etkisi var. Kokusu falan mükemmel. Bu tarifi yüzde yüz deneyin. Bak böyle bir şey ya. Çok güzel. O Rusya kışının tadını aldın mı?
Brownie ile zencefilli kurabiyenin çocuğu gibi.
Aynen. Çok güzel bir kurabiye gerçekten. Benden söylemesi, bunu yapın. Yapması o kadar kolay ki yani. Çok basit bir teknik var başında. Tekniği uyguluyoruz. Sonrasında sadece içine katıp karıştırıyoruz. Hepsi bu. Beğenenler beğenmeyi, abone olmayanlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Bay bay.